Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler bugün sizlerle oyun hamurunun içine saklanmış oyuncakları açacağız. Evet, o zaman hemen başlayalım. Bu arada ben Kahya. Evet, hemen başlayalım o zaman. Ve burada Toy Boy yazan örtümüzün altında da bir tane daha sürprizimiz var. Bunu en son açalım videonun sonunda sizce?
Bence de bu kenara.
Bence de en sonunda açalım. Şimdi e, bir, iki, üç, dört, beş tane içinde saklı şeyler olan. <laughs> Bunun ay hayır, Toy Box yazıyor, yapışmış.
Yapışmış.
Ee, değişik şeyler saklı olan şeylerimiz var. Çok değişik kutular.
Bence ilk önce kahverengiden başlayalım.
Ee, evet.
Çok güzel gözüküyor.
Kim açsın o zaman? İlk sen aç.
İlk önce
Gel. Çekil oradan. Işık gelmiyor.
şöyle.
Evet. Hemen açalım o zaman.
Bu e, turta minişlerde çıkmıştı bize.
Evet. İşler için almıştık.
Evet, bunu
Evet, şöyle şunun üstüne koyalım hemen. Şimdi o zaman mavi açalım. Hemen açıyorum maviyi. Koy onu oraya.
koyacağım koyacağım. Koyacağım.
Evet. Burada ne var acaba? İki malzeme var. Üç ma üç, iki, iki malzeme gibi var ama hemen açalım. Şöyle.
Ee, arkadaşlar bunları biz hazırlamadık.
Biz hazırladık. Ah, ha evet.
Arkadaşlarımız biz yani biz hazırlamadık dediğimiz
Şey, biz, biz hazırlamadık dedim. Onlar işte yani. Hazır almadık.
arkadaşlarım
Arkadaşlarımız bir tane şöyle bir şey çıktı. Yani biz malzemeleri verdik. Onlar da bize sakladılar.
kuaför malzemeleri çıktı.
Bir tane daha mı var? Ha, varmış bak. Aa, mavi.
Tarak.
Ve bu da tarak. Şöyle üçlü. Allah özür dileriz. Ee, kırtas. Kırtasiye değil de şey işte kuaför.
Kuaför.
Şöyle bir tanesi ayna. Bir tanesi tarak, bir tanesi de şey. Ve mavinin içinden de bunlar çıktı. Hemen. Evet, şimdi bunu da koyduktan sonra şimdi diğer geçelim.
Turuncu açalım. Turuncu.
Aç.
İstediğini aç.
Evet, yeşil açıyoruz. İçinden Hello Kitty çıktı. Biri böyle. Gözüne gelmiş. Biri de yeşil, elinde elma tutuyor. Durun çıkarttıralım. Nasıl çıkarttır? Evet, Hello Kitty'lerimiz.
Bunlar bir de yumurtalardan çıkmıştı.
Bunlar Allah. Evet, özür dileriz yine. Şöyle batıralım onları da.
Bizde bunun seti var.
Ve şimdi ben turuncu açıyorum. Mor açarsın. Tamam. Mor istiyorum. En sona aa hemen çıkıverdi. Evet arkadaşlar. Buna da şöyle pasta.
Bu da yine minişlerin oyuncaklarından çıktı.
Aynen. Biz aldık.
O galiba M L P'den çıkmıştı. M L P mi?
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Dışarıdan gelen sesler için özür dileriz.
Evet, şimdi hemen mora geçelim ve videomuzu bitirelim. Yok, bitirmeyelim.
Şöyle ortadan. Bunda galiba iki tane var. Evet, iki tane var arkadaşlar. Şöyle. Bir tane şöyle çıktı. Bir tane de. İki tane. Biz bunları ayrı aldık ama böyle bunlar çok tatlı gözüktüğü için biz bunlara ikiz diyoruz.
İkize benziyorlar. Efe gel, Efe gel, gel.
Bunları da şöyle şuraya dikelim.
Evet ve şimdi sürprizimizi açalım hemen. Ee, sürprizimizi alıyorum. Arkadaşlar bunun içinde ne var bilmiyorum. Hemen şunları kenara alalım. Ve hazır mısınız? Kaldır. Aa, ucu gözükmüş.
Şöyle kapatalım.
Heh. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Oh, ucu. Evet arkadaşlar, bunlar slime'mış yani. Şöyle biri şöyle pembe, biri de mavi.
İçinde. Biz yaptık bunları arkadaşlar.
Hemen hangisini açalım? İlk mavi açalım.
Bence mavi. Bunu turşuyla yapmıştık.
Mavi şöyle bir slime.
Bu sert olduğu için biz bunu birazcık sıcak suda beklettik.
Bu çok kamerada şey gözüküyor da mavi bu.
Açık mavi.
Hmm.
Biz bunun içine renk katmadık. Kendi renk, tursilin rengi.
Kattık kattık.
Kattık mı?
Kattık çok az. Zaten tursil de mavi olduğundan çok az, yani çok bir nokta kadar kattık guaj boyada. Dur. Ee, ondan dolayı tursil de bayağı bir renk verdiği için
Biz bunun içine saç köpüğü kattık. Tıraş köpüğü yerine.
puftuk aslında bu. Evet arkadaşlar, şimdi çok şey yapmadan diğerine geçelim hemen.
Evet, bunu buraya koyalım.
Açıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Mor pembeydi bu. Oynadıkça oynadıkça.
Ha, içine biraz da mor renkli slime kattık. Kattın ya.
Bunun... Ha doğru. Mor renkte slime kattık. Ben de diyorum bu nasıl oldu oynadıkça oynadıkça diyor.
Bunun, bunun içinde boraks var.
Tamam, evet, boraks var. Evet arkadaşlar, bu da böyle pembe bir slime. Evet, şimdi bunu da kapatalım ve videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, içinden çıkanları bunu görüyorsunuz. Çok güzel şeyler çıktı içinden. Böyle bir kırtasiye set çıktı. Aynadan kendimize bakalım.
Kamera. <laughs> Evet arkadaşlar. Sonra bir kurabiye çıktı. Yani pasta.
Turta.
Evet, turta iki tane. İkiz miniş diyoruz biz, bunları ayrı aldık. Ee, ve bunlar da iki tane Hello Kitty. Evet, aa, bir tane daha vardı değil mi? Evet, bu da turuncu kek. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve beğenmeyi.
Güle güle arkadaşlar.
Eksik.